Kaza Abant Gölü Milli Parkı yolu Akçaalan mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Abant Gölü Milli Parkı'na giden dört kişilik aile Ufuk T yönetimindeki kırk bir H T sekiz yüz doksan dokuz plakalı cipin kontrolden çıkmasıyla dereye uçtu. Dereye tepe taklak düşen cipteki sürücü Ufuk T, eşi Havva T, çocukları Mustafa Arel T ve Elisa T boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Tamamen suyun içinde kalan cipte bulunanlar yoldan geçen vatandaşlar tarafından kurtarıldı. Yaralılar Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılırken sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.